Mehtap Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyim, sağ olun, teşekkürler.
Ee, Naz'ın seanslarının sonuna yaklaştık. Ee, Mehtap Hanım biraz bilgi verebilir misiniz?
Evet.
Önceden nasıl sorunlarınız vardı?
Tabii hocam, eee, konuş en büyük problemimiz konuşmaydı bizim. Bunda bayağı bir yol kat ettik. Eee, dikkatimiz çok arttı. Odaklanmamız hâlâ çok, eee, iyi olmasa da o da bayağı bir gelişti.
Evet.
Eee, onun dışında hafızası çok inanılmaz kuvvetlendi.
Evet.
Daha sakin, daha dingin.
Hı hı. Çok güzel. Bu değişiklikleri kaçıncı seanstan sonra fark etmeye başladınız?
Yaklaşık bir yirmiden sonra başladı bizde.
Başladı. Hı.
Eee, yani, hani, o merkeze çalışmaya başladıktan sonra.
Değişiklikler. Evet. Hı hı.
Onun dışında çok hızlı ilerlemeye başladı.
Hı hı.
Ana sınıfına gitmesine rağmen, eee, ilk okuma <chuckles> evrelerine başladık.
Evet. Hımm. Başladı. Çok güzel.
Hatta ikinci, eee, yere geçeceğiz sessiz harflere falan.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani, hani, öğretmenimiz de çok şaşırıyor bu duruma.
O ne diyor annesi? Öğretmenimiz ne dedi mesela?
Eee, yani, Naz'ın çok ağır apraksisi var ama, ııı, ona rağmen dil hocamız da çok şaşkın bu duruma.
Evet.
Onunla da paylaştım, sizi anlattım falan.
Hımm. Evet. Hı hı.
Haberleri var, yani, hani, onların hep bütün öğretmenlerimizin.
Hımm. Hı hı.
Eee, yani, çok iyi buluyorlar gidişatı.
Evet.
Ya, geçen sene, yani, önümüzdeki senenin, eee, performansını bu sene gördüler Naz'da.
Hımm. Evet.
Ya, bir sene öne atmış gibi oldu bizi.
Değil mi? Ya biz şu anda birinci sınıfa biraz daha hazırız sanki, öyle değil mi annesi?
Hı hı. Bayağı bir hazırız, evet.
Evet, evet. İnşallah zorluk yaşamayacağız yani.
Hı hı. İnşallah hocam.
Annesi peki seanslarımızı işte biliyorsunuz ama biz size bir de Q E G çekmiştik mesela.
Hı hı.
O Q E G ile ilgili yorumunuz ne ol-, ne olur annesi? Yani nasıl bir yöntem sizce?
Eee, Q E G, eee, bizim tahmin ettiğimiz her şey neredeyse Q E G'de gördük.
Evet. Evet. Yani sorunlarıyla paralellik gösteriyordu değil mi annesi?
Yani, hani, evet. Aynen, aynen.
Evet.
Yani, şaşırdığımız bir durum olmadı.
Evet. Sadece nerede bozukluk var? Yani hangi dalgalarda bozukluk var?
Aynen, evet.
Biz onu görmüş olduk.
Biz üç yıldır dil terapisi aldığımız için, eee, öğretmenimiz tabii ki, hani, aldığı eğitimden dolayı konuşma merkezindeki probleminin ne olduğunu anlatmıştı.
Evet. Evet.
E, bu Q E G'den sonra siz de bize aynı şeyi anlattınız ki biz sizi, hani, haberdar etmemiştik eğitimlerden falan.
Evet. Evet. Evet.
Yani, hani, hiç şaşırdığımız bir durum olmadı onun dışında.
Evet. Direkt bozuk olan yeri görmüş olduk ve oraya seanslarımızı oraya ıı, gönder yaptık.
Aynen, aynen, evet. Hı hı. Evet hocam.
Ee, peki bu süre içerisinde annesi herhangi Naz'la bir olumsuz bir şeyle karşılaştınız mı? Yani bir yan etki.
Eee, ilk seanslarda açıkça söylemek gerekirse bir tık böyle hareketi şımarık değil de böyle biraz, hani, iç içine sığmayan durumlar olur ya, çok kısa bir süre sürdü, bir hafta kadar.
Hmm. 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 Evet. Hmm.
Ondan sonra büyük bir dinginlik gelmeye başladı, rahatlamalar başladı.
Hmm. Evet.
O da belki günün verdiği stresi, okula gidiyor, eğitime gidiyoruz, belki onunla da alakalı olabilir.
Hmm. Olabilir. Evet.
Onun dışında olumsuz bir davranış sergilemedi.
Çok güzel. Ee, peki böyle sorun yaşayan aileler oluyor annesi. Onlara önerir misiniz?
Evet hocam.
Bu konuda tavsiyeniz <laughs> Evet.
Önerdim de, başlayanlar da oldu.
Evet, sağ olun.
Evet, eee, söylüyorum da yani birçok kişiye.
Hı hı.
Kartınızı zaten öğretmenlerimize de götürdüm, verdim.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Eee, ilgilenen, sıkıntısı olan ailelere ileteceklerini söylediler.
Evet, sağ olun.
Evet.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederiz hocam.